Bugün mübarek Ramazan Bayramı. Tüm dünya Müslümanlarının Ramazan Bayramı kutlu olsun. Biz Doğu Türkistanlılar ailemizle bayramlaşmadan dört bayram geçti. Belki bu bayram demiştik ama yine olmadı.
Dünyanın her yerine ulaşan şu telefon Doğu Türkistan'a ulaşamıyor. Sevdiklerimizi bırakın kavuşmayı, sesini bile duyamıyoruz.
Canım baba, eskiden hep beraber ailecek mutluluk, huzur içinde geçirirdik bayramları. Ama şimdi her şey paramparça olmuş durumda. Senin nerede ve ne durumda olduğunu bile bilmiyorum.
Bu benim ailemden haber alamadan, ailemin sesini duyamadan, zalim Çin'in toplama kamplarda zulüme maruz kalan annemin özgürlüğü için mücadele ederek geçireceğim dördüncü Ramazan bayramı.
Sırdaşım, canım kız kardeşim, bayrama neler hazırlamışsın, ellerine sağlık diyemedim.
Anne bayramınız mübarek olsun. Dört yıldır her bayram sizin fotoğraflarınıza sarılmakla geçti.
Kardeşime, enişteme ve arkadaşlarıma bayramın mübarek olsun demeyeli tam dört sene oldu. Çünkü onlar Çin'in toplama kampında.
Dört senedir Çin'in toplama kampında tutsak olan abim Zahir Abdullah'ın çocukları babasının gelmesini bekliyorlar.
iki bin on yedi Ramazan bayramına altı gün kala ailemle iletişimim kesilmişti. Bu benim sevdiklerimin sesini bile duyamadan geçireceğim dördüncü Ramazan bayramıdır.
Canım anne, baba, sizi şu kadar özledim ki bu özlemin tarifi yok. Sizsiz dört Ramazan bayramı geçti.
Can kardeşlerim, sizlerin gün yüzü görmeleriniz, hep beraber bayramlaşabilmemiz için çaresiz sesinize ses olacağım.
Bir gün hep beraber bayramlaşma dileğiyle mazlum Doğu Türkistan halkının Ramazan bayramı kutlu olsun.